Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölüme hoş geldiniz. Modlu Minecraft'ın ilk bölümüyle bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Efsane seri Modlu Minecraft'ta Prominence modunu oynayacağız. Uzun yıllardır modlu Minecraft oynamıyorum. Umarım hep birlikte güzel bir seri olacak. Bu arada şu anda biz Twitch'te yayındayız. Chat de şu anda kuduruyor, coşuyor. Çünkü seriyi çok istiyorlardı. Biz arkadaşlar bunu canlı yayınlarda oynayacağız. Ardından ben videoya çekip YouTube'a da atacağım. O yüzden siz de yayınlara gelin diye söyleyeyim. Şimdi Prominence moduna başlıyoruz. Bu modun içinde 405 tane mod var. 405 tane mod var. Çok fazla mod var. Uzayı da var, büyüsü de var, teknolojisi de var. Zaten bir roleplay modu. Her şey var. O yüzden eğlenceli bir seri olacak gibime geliyor. O zaman bir like patlaması da olur bence. Değil mi? Değil mi chat? Bir like patlaması olur yani bu seriye bir like patlaması olur. Peki hadi bakalım. O zaman single player diyoruz. Ve Crazy Girl to be Balık map'imiz Almila Land'de oynamaya başlıyoruz. <laughs> Map'in adı çok güzel değil mi ya? Crazy Girl to be Balık. <laughs> Hadi bakalım Almila Land'de başlayalım. Yeni modlu Minecraft serimize. Yine günlük gelecek arkadaşlar. Saat 8'de, her akşam 20'de modlu Minecraft, 19'da Minecraft 2025 ve 21'de bizim devam eden hangi oyun serisi varsa o. Yani şu an Final Fantasy 16 ama siz bu videoyu yıllar sonra bir daha izleyeceğiniz zaman hangi seri vardır bilmiyorum. Pekala. Hadi başlayalım. O kadar üpçit yaptık, gaza geldik. Hadi lan. Şimdi oyun çöküyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ve hadi işte yeni bir dünya, yeni bir hayat başlasın. Aman yarabbi. Aman yarabbi, bunlar nasıl grafikler? Bunlar nasıl grafikler? Nasıl bir ortam bu? Elimizde bir kalkan ve bir kılıcımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mod paketinin içinde animasyonlar farklı. Hatta şöyle göstereyim size bak. Görüyor musun? Bak. Hareketleri kes. Bak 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 bak. Gerçekten farklı bir paket bu. Aynı zamanda karakterin koşuşu da bak böyle. Görüyor musun? Yani bu bayağı detaylı bir mod paketi. Aynı zamanda bunu internetten siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi M'ye basınca map'imiz açılıyor. Şurada dev bir şey var. Bu niye böyle anasını satayım? Burada dev bir şey var. Burada bir krater var galiba. Şurada bir beyaz bir yer var. Allah, kupa gibi bir şey mi bu? Gerçekten bir sürü şey var. Yani modun içinde dediğim gibi bu paketin içinde inanılmaz fazla mod olduğu için Göreceğiz, öğreneceğiz. Şimdi bir tane quest book'umuz var arkadaşlar. Burada görevlerimizi görüyoruz. İlk görevimiz ilk adımlar zaten. Bunun ödülü yok. Ama mesela bir görevimiz varmış. Herhangi bir fruit, meyve veya sebze bulursak bir ödül alıyormuşuz. Exp şişesi alacağız galiba. Bu şekilde görevlerimiz var sevgili arkadaşlar. Onun dışında işte ne bileyim bunu yaparsan işte Anvil'ın Türkçesi neydi ya? Neydi chat bunun Türkçesi ya? İşte bunu yaparsan şunu alıyorsun. Ne bileyim chest yaptın atıyorum. Şöyle bir chest yaptın. Bunları alıyorsun. Ha örs değil mi? Aynen örs. Multiplayer ama görev yapmayız herhalde. Multiplayer oynamayacağım çünkü. Çeşitli görevlerimiz var. Onun dışında bakın asıl bombayı gösteriyorum şimdi bak. Bak şimdi bak. Kardeşim. Bak. O kadar çok yapacak iş var ki. Öncelikle oyunun 3 tane hikayesi var. Birincisi Skelex Forge diye bir hikaye ağacı. İkincisi Voice Invasion. Üçüncüsü Hastorian Era adlı 3 tane modun içerisinde 3 tane hikaye var. Bunların ayrı görevleri, ayrı hikayeleri var. Bayağı da bir detaylı. Bayağı bir işi var. Onun dışında Realms dediği kısımlar zaten burada oyunun kendi içerisindeki bak. Ay'a gidebiliyorsun, Venüs'e gidebiliyorsun, Merkür. Ne bileyim Ay'a gidebiliyorsun. Orada uzaylılar falan var. Ondan sonra bak Magic. Büyüler yapabiliyorsun. Büyücü olabiliyorsun. Abi transmografasyon dediği herhalde şey dönüşümle alakalı bir şey, bilmiyorum. Gadgetlar, teknolojiler var. Yani inanılmaz büyük bir mod paketi bu. Ne oldu lan? Masaüstü de bir görün, iyi oldu. Gerçekten yapacak çok işimiz var. Acayip bir seri bizi bekliyor. Eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman hadi başlayalım bakalım şimdi. 405 tane mod. Maşallah. Oğlum şurada ne var lan? Oraya bir gideyim anasını satayım. Dur bakayım. Ağaçlara bak ne kadar güzel ya. Böyle yanında bu arada şey işareti çıkıyor. Bir balta işareti çıkıyor. Kamerayı diğer tarafa alayım. Böyle bir ağaç. Bu nasıl ağaç la böyle? Oo, ağacı baltasız kırınca önce dıştaki katmanını... Oğlum bu var ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bu normal toplanan bir ağaç değil bu bence. Galiba çeşit çeşit farklı farklı ağaçlar var. O ağaçları da öğreneceğiz, göreceğiz. Bu arada bir saniye arkadaşlar, şunu bir şuraya alayım. Bir saniye. Bir tık daha kısacağım sesi, müzik sesini. Heh. Tamam, devam edelim. Abi galiba bunlar farklı ağaçlar diye ben düşünüyorum. Bak çünkü böyle yapınca önce dışı ağacın açılıyor.
Bak dış katmanı soyuluyor. Bunu kırıyorsun. Ağaç biraz inceliyor. Muhtemelen elimizde balta yok. Balta sembolü olduğu için baltayla falan kırmak gereken ağaçlar olabilir. Bu ne la? Bal mı bu acaba? Bak burada arı için bir kovan varmış arılar için. Arılar var şuralarda bir. O ne la? Havada duran yerler var anasını satayım. Evet, şu dev kulübenin orada ne var? Oraya doğru bir gidelim. Elimizde bir tane kalkanımız var. Bir de arkadaşlar bu modun şöyle bir olayı var. Mesela elimdeki kılıcın kılıçta değil ama bazı itemlerde doğru söyleyeyim. Kılıcın mesela epik hali var. Ne bileyim işte nadir hali var. Yani itemleri daha güçlü itemler bulmaya çalışıyorsun. Abi galiba balta olmadan biz bu ağaç içine giremiyoruz. Baltayla o içindeki odunları teker teker kıracaksın. Bütün ağaç düşecek. He. O zaman elimizle böyle kırmanın bir anlamı yok. Ya da küçük küçük ağaç mı bulacağız acaba chat? Baksana gelmiyor çünkü. Bu ne oğlum, küçücük bir şey kaldı la. Anlamı var abi. E kırayım mı böyle? Kırayım bakayım ne olacak lan. Kırıyor bana satayım. Bak gitti. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Bunu kırıyorum, soldaki kırılıyor oğlum. Ya daha küçük bir ağaç yok mu abi? Çok büyük bunlar. Dur bak şurada. Şunlar sanki daha küçük gibi. Dur bakayım. Bu ne la? Anam şey la bu. Yazık salyangoz kardeş, sen ne yapıyorsun oralarda? Oğlum su ne güzel gözüküyor lan. Bura neymiş böyle ya? Bak mesela şunu deneyelim. Abi bunun bir esprisi var. Muhtemelen baltamız olmadığı için diye düşünüyorum ben. Şunu komple bir kırayım bakalım ne olacak. Evet. Muhtemelen alamayacağız abi hiçbir şey. Bence yok olacak chat. Oğlum küçücük kaldı la. Aa bu diğerini etkiledi lan. Oo! Oo! Evet, kökünü kırdık. Ağaç komple gitti anasını satayım. Evet, Magnolial odunu, yani Manolya mı? 6000 EU. Herhalde bu para birimi mi? Ne oluyor artık? Oğlum ne kadar güzel bir ağaç oldu la bu. Böyle bir crafting table yapalım.
Tamam. Twig ne? Ha, bu twiglerden normal stick yapıyorsun. Tamam. Bunlardan da dur abi şöyle bir yapalım. Şöyle de bir balta yapalım. Tamam. Bak rare mesela, yani bunların işte mavi item, kırmızı item, turuncu item gibi bunların şeyleri var. Nadirlik seviyeleri var. Nadir oldukça daha iyi oluyor tabi. Evet, şunu da kırınca herhalde komple yıkılacak. Anam küçücük kaldı la. Amanım bucucuk. Amanım. Aman ama. <laughs> Keşke ağaç bir de devrilseymiş. Tamam. Çok güzel. Biraz ağaç aldık. Şunu da yanımıza alalım biz de. Hapşuracağım, hapşuramadım. <coughs> Ay. Siz de çok yaşayın arkadaşlar. Oğlum ne güzel ağaçlar lan bunlar. Abi burası ne ya, böyle kocaman bir ev gibi bir yer var burada. Bura ne acaba böyle? Aha biri var la burada. Dayı selamünaleyküm. Üstüme gelme, bir konuşaydık. Oğlum bu ne lan, bu zombi? Ne biçim bir tipsin lan? Hoca! Oğlum bu herif beni öldürür la. Oğlum bu ne lan, çok güçlü bu. Allah. Oğlum öleceğim la. Allah'ını seven kaçsın. Allah'ını seven kaçsın. Allah'ını seven kaçsın. Allah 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 Allah. Oğlum bu neymiş bu ya? Abi buraya hiç bulaşmayalım. Orada bu herifin mekanı var galiba. Ulan öldürür müyüm ben bunu? Ben bunu öldürürüm diye ölürüm ha. Ha? Gelme lan. Bu beni öldürür abi. Aa! Aa! Oh be. <laughs> Güzel. Oğlum çok güzel lan grafikler. Abi yalnız var ya, ilk gün bizim başımızı bir yere sokuşturmamız lazım. Bu arada elimde biraz ekmek varmış. Ekmek de yedik. Şimdi bu mekana bir girelim bakalım. Bura neymiş? Oğlum çok güzel gözüküyor lan oyun. Yani bunu 4K atmam çok iyi olacak bence YouTube'a. Baksana çok güzel gözüküyor anasını satayım. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Ha, burada spawner mı var bunun? Abi buraya bizim o zaman... Ananı. Bura başımıza bela. Yürü yürü. Yürü yürü. Burada spawner varsa kömürümüz de yok. Burada bizi var ya düdüklü tencereye koyarlar, öttürürler, çalarlar sabaha kadar.
Abi orası kule gibi bir şey. Orayla işimiz yok. Orada ne var? Orada bir şey yokmuş. Şimdi ben şu deminki düzlük alanıma geri döneceğim. Bu geceyi geçirmek için kendime ufaktan bir yer yapayım. Oo, havada fena kapandı ha. Tamam abi. Şimdi bizde birazcık odun var değil mi? Hemen şöyle yapalım. İlk geceyi şöyle bir kazasız belasız abi bir geçirelim de. Heh. Tamam. Ulan harbiden baraka gibi bir şey mi oldu? <laughs> Harbiden baraka gibi bir şey mi oldu ha? Şunu şuraya bir sıkıştıralım abi. Kapısını yapalım. Oo, kapısı ne güzel oldu la. Oğlum çok güzel yer oldu lan. <laughs> Camı da var. <laughs> Yalnız biraz yemek yiyelim abi. Heh. Kardeş bir fullenebilsek. Bu arada hiç görev becerdik mi? Bir bakalım. Henüz bir görev yapamadık galiba. Yavaş yavaş yaparız. Ha bak, şu anda yaptığım şeylerin buradan ödüllerini mi alıyormuşum? Ama bir şey yapmadım herhalde. Bir ödül alamadım çünkü bastığım halde bir şey olmadı. Tamam. Oğlum hafif de tırsıyorum ha. Bir şey diyeyim mi size? Dur bir şey kazma yapayım şuraya. Bu moddan biraz tırsıyorum arkadaşlar. Sizce tırsmam normal mi chat? Ha? Sizce biraz tırsıyor olmam normal mi ya? Bu ne la? Daş mı bu? Evet, bu dandik bir cobblestone. Şunu da al abi. Güzel. Şu evimin arkasındakilerin hepsini yok etmeyeyim ki başıma bela almayayım. Şimdi acaba bunları birleştirip, yok dedim, acaba yer mi dedim ama olmadı. Peki o zaman abi bir tane hemen kürek yapıp evin altına ufak bir dalış yapacağız. Oğlum kürek yerine ben gidip balta mı yaptım ya? Yo kürek ya, kürek buradaymış tamam. Ne oluyor la? Ne yapıyorum la? Oğlum gözüm görmüyor lan. Ha. Arkadaşlar göreceğim diye kör oldunuz mu siz de benim? Aha bir maden bir şey buldum lan. Bu niye acaba bu? Evet hemen bakalım. Salt. Oğlum salt tuz değil mi lan? Biz de görmüyoruz abi. Ben böyle geri.
Oğlum salt dediği tuz değil mi bunun? La bir meşale verin la Allah rızası için. Tuzdan acaba yemekle ilgilidir. Tuz ne işe yarayacak ki? Gerçi büyüyle müyüyle alakalı olabilir tuzda. Tamam, hemen bir furnace yaptık. Şuraya koyalım. Burada olur. Burada. Benim maksadım burasıydı zaten. Evet şöyle biraz bize şey lazım abi. Işık olması için ağaç lazım. Şuradaki ağaçlara bir dalalım bakalım. Hafif hafif tırsıyorum. Ananı satayım. Gelme. Gelme. Abo iskeletler etrafımızı sarmaya başladı abi ilk gece. Abi iyi günler. Şu delikten atmayız değil mi okları? <laughs> Oğlum burada kaldım. <laughs> Selamünaleyküm. Allah. Arkadaşlar başıma çok büyük bela aldığımı düşünüyorum. Gel lan gel gel. Lan. Allah galiba gelmiyor. Nerede lan? Oğlum bu iskeletler kayıp mı oldu? Ne oldu orası? Aa, creeper falan var orada. Dur abi ben şuradan hemen bir ağaç. Bir ağaca hemen bir girdim mi? Kafam rahat dur. Baykuşlar maykuşlar ödüyor. Oğlum korkuyorum evladım. Korkuyorum, yapmayın yavrum. Heh. Şimdi ağacı yakınca kömür oluyordu değil mi arkadaşlar? Öyle bir özellik gelmişti. Şöyle yapınca ha oh bir aydınlandık, gözümüz gönlümüz açıldı ya. Evet şuradan biraz kömür yapalım bakalım. Bu arada arkadaşlar N tuşuna basınca yetenek ağacımız açılıyor. Oyunda yani inanılmaz fazla yetenek var, görüyorsunuz şuna. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ana klasımız var. İşte bir tanesi Pyrotechnic, bir tanesi Enigmatic Knowledge, bir tanesi de Frozen Knowledge dediği 3 tane büyücü klasımız var. Yani bu alev büyüleri yapıyor anladığım kadarıyla. Bu Enigmatic dediği Arcane Power'la alakalı şeyler yapıyormuş. Bu da buzla alakalı büyüler yapıyormuş. Protector Path dediği şey koruyucu yolu. Protector'ın yani Protector Türkçe olması lazım. Türkçesi zaten şey koruyucu olması lazım. Koruyucunun yolu diye bir skill ağacı. Rock hırsız değil mi lan? Hırsızın ağacı. Ve Ranger'ın. Ranger okçu, okçunun skill ağacı. Onun dışında bak burada Bard'ın bir tane daha böyle şey var. Onun skill'lerini görebiliyorsun. Bard olabiliyorsun oyunda.
Çok fazla skill var. Dolu yani. Harbiden acayip fazla içerik var bu mod paketinde. Beni heyecanlandırıyor o yüzden. Şimdi bir tane torç hemen. Şuraya bir tane dikeyim abi. Evet, şunlar ola dursun. Sabah olacak. Sabah olunca biraz daha artık kendimize çeki düzen veririz abi. Şuraya bir tane çak. Yalnız çok güzel gözüküyor ha mod paketi. Şu pickaxe'le şöyle biraz daha bir kazalım bakalım. Torch çok iyi değil mi? Harbiden çok güzel gözüküyor değil mi lan? Baksana orada. Abi her şeyi çok güzel gözüküyor bu mod paketinin ya. O ne lan? Oğlum. Oğlum yapmayın lan. Allah. Oğlum hayalet gibi bir şey geldi ha buraya. Hayalet gibi bir şey geldi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Korkuyorum evladım. Korkuyorum yavrum. Yapmayın oğlum. Gariban adamım. Garibanım oğlum. Evet, şuradan biraz taş aldık. Taştan kazma yapalım. Elimdeki benim taş mıydı? Ananı satam. Puş, sabah olunca göreceğim ben senin götünü. Ah, şunları da alalım. Şunları çubuğa çevir. Oğlum bağırıp durma lan kapının önünde. Bağırıp durma kapının önünde. Ne bağırıyorsun? Terbiyesiz ahlaksız mahlukat. Bağırma lan kapının önünde. Manyak seni be. Kapının önüne gelmiş. <laughs> Falan. Ne lan bu? Oğlum kömür yok mu lan burada? Bunlar toprak daha değil mi abi? Tabii şimdi değişik bir texture pack olduğu için. Yün mü lan bu ne ya, nasıl satayım böyle? Ne bu? Diorit. Ha, okey. Şu neymiş? Bu neymiş abi? Magnetit blok. Magnetit. Ne oluyor oğlum? Oğlum. Bu ne ya oğlum?
Electricity Generation. Oğlum bu ne böyle ya? Galiba böyle bir makine yapılıyor arkadaşlar. Ve bu makine elektrik üretiyor galiba. Vay anasını satayım arkadaş. Bu nasıl bir mod ya? Bu create modu bayağı mühendislik modu ya. Çok güzel. Öyle mi Get Lucky? Güzel mi oynadığımız mod paketini nasıl buldunuz chat? Yorumları yapın bakalım. Güzel başladık mı? Bence heyecanlı başladı ha. Vallahi farklı bayağı yani. Tamam, şunları da bir alalım bakalım. Biraz kömür bulaydık iyiydi. Sabah oldu mu abi? Hala sabah olmadı galiba la. Sabah oluyor, tamam güzel. Kardeşim evin önünde bağırıp durmayın. İnicini hayaleti her şey gelmiş ya. Ne bu ya, kapının önünde bir hırıltı var, bir gürültü var. Kapımın önünde ya. Zombi çok, yaratık boldu. Şimdi ne bu, hayalet de mi geldi ya? Bütün it kopuk bizim burada mı ya? Peki arkadaşlar bunun video süresi ne kadar olsun sizce? Yani bir bölümü kaç dakikalık videolar olsun? Ben diyorum ki max olacağı, max o da en uzun 30 dakika. Yani 25 ile 30 arasında düşünüyorum ben. 30 iyidir değil mi? 30 iyi. 25-30. 30-40. 30 iyidir abi ya. 30 dakika iyidir, güzeldir. Heh, geberip gitti galiba şerefsizler. Şimdi ne bulduk abi? Raw copper, copper dediği bakır. Oğlum garibanım. Ya ben garibanım, benden ne istiyorsun ya? Ben garibanım ya. Ben garibanım, benim küçücük bir tane çuk kadar bir yerim var. Ne yapıyorsun kardeşim, kapımı mapımı söktün ya. Yazık değil mi bana yani, ben bu kadar gariban bir adamım ya. Şu halimize bir bak ya. Şu halimize bir bak ya, biz burada şu anda bir barakanın içinde yaşıyoruz abi. Biz bir barakada yaşayan gariban bir adamız. Bize bunu niye yapıyorsun ya? Tamam. Şimdi sabah oldu. Hemen bu sabahı değerlendirelim. Önce bir haritamıza bakıyoruz abi. Şimdi bölgemiz çok güzel. Bence yerleşmeye çok müsait. Aklımda da güzel bir şey evi var. Orta çağ evi yapmak istiyorum. O yüzden bu bölgede yaşarız diye düşünüyorum. Yani bölgemiz iyi abi. Ama burayı işaretleyebiliyor muyum? Create waypoint. Ha, ev diyeyim şöyle. Tamam, orayı ev olarak işaretledik. Okey. Şimdi abi o ne lan? Ananı satayım. Çeşit çeşit mahlukat var kardeşim. Bu nedir ya?
Şimdi abi şöyle bir dolanalım gelelim. Bizim bir yatağa ihtiyacımız var işin aslı. Bir yatağımız olsa biraz daha rahatız ama. Aha, koyun bulduk, güzel oldu. Merhabalar canım koyun. <laughs> Mecburen seni kesmek zorundayım. Tamam. Gel kardeş gel. Bu ne biçim koyun da böyle? Hey, bir tane daha koyun lazım. Ha, orada çeşitli atlar var. Bir koyun daha yok mu la? Ulan bir koyun daha olsaydı iyiydi ha. Merhabalar, merhabalar, iyi çalışmalar. Oğlum map çok güzel görünüyor ha. Harbiden oyun inanılmaz güzel görünüyor. Çok tatlı grafikler var oyunda. Abi şu yine galiba tuz. Hazır görmüşken bir dalayım ama tuz mu ki bu? Evet, galiba bunu alamıyoruz. Stone'la deneyelim. Stone'la aldık. Neymiş bu? Antimoni. Antimoni diye bir şey çıktı. Ne bilmiyoruz ki, ölçmedik ki anasını satayım. Amanın kelebeğe bak. Gördünüz mü lan kelebeğin güzelliğini? Anam portakal mı la bunlar? Aha. Aa, piç buldum. Ne oluyor bu, şeftali mi bunun Türkçesi? Şöyle bir bakınalım etrafa. Hadi la bir koyun daha lazım. Bir koyun daha yok mu oğlum? Oğlum gökyüzünde de bir şeyler var. Adalar madalar var ha. Buna ne la? Bak burada bir yer var ha. Aha. Allah Allah. Bu tarafa doğru 3000 blok mu? Ne var oğlum bu tarafa doğru 3000 blok? Şöyle gidersem 3000 blok. Ha, bunu gösteriyor muhtemelen. Herhalde burayı gösteriyor diye düşünüyorum. Ya da köy mü acaba? Ne bileyim, bilemiyorum ki. Bura neymiş abi böyle? Ha, böyle kocaman bir göl. Aa, kömür bulduk la, çok iyi. İyi ki geldik buraya bak ha.
Tamam. Kömürler de böyleymiş. Güzel. Oh, yapış yapış yapış. Ne varsa doldur moruk. Ne varsa doldur. Bugünü güzel geçirelim. Köy mü gösteriyor diyorsunuz chat? Okey. Meteor abi merkezi. Oo, harbi lan meteor düşmüş buraya. Bu ne bu acaba? Oğlum ne kadar çok şey vardı ya. Asurine diye bir şeymiş bu da. Meteora. Ama elimdeki herhalde meteoru kırmaz. Taşla maşla meteoru kırabileceğimizi zannetmiyorum. Dur bakalım şu neymiş? Bu da mı bakır ki? Envanter doldu. Cooper Thorium. Bu arada torun çekici falan var arkadaşlar oyunda. Garlic dediğin şey değil mi ya? Sarımsak. Şu neymiş? Ha, bunu da bunu alamıyoruz. Tamam abi, buraya daha sonra yine gelirim. Benim şu anki hedefim bir tane daha koyun bulmak. Bizim evin oraya doğru bir dönelim hafiften. Oraya doğru bir koyun daha bulacağımızı düşünüyorum. Anam domuzlara bak la. Nasıl tiplersiniz la? Gel lan domuz. Gel bakalım buraya pik. Bu arada böyle gözüküyor arkadaşlar oyun. Vuramıyorum ki. <laughs> Böyle zor moruk. Tamam. Bir de şunu keselim. La dur yerinde bak. Tamam. Evet biraz da et aldık, iyi oldu abi. Şuradan bir dönelim.